Beni bir dinle.
Sus, sus. Neden geri döndün?
<laughs> Ne olur dinle.
Sus.
Artık karın değilim ama lütfen yanında kalmama izin ver.
Ajay?
Sus.
Şimdi neden ağlıyorsun? Sen kendin boşanmak istedin.
Yeter artık, susun.
Raghav Srivastav'sınız değil mi?
Evet, ben Raghav Srivastav.
Raghav, beni tanımadın mı yoksa?
Manu sen misin?
<laughs>
Aman tanrım, inanamıyorum. Demek benim amirim sen oldun.
Resmi olmana hiç gerek yok.
<laughs>
<laughs>
Ben sana ona dokunma demedim mi?
Annem her zaman seni mutlu etmeye çalıştı. Nasıl olur da anneme ihanet edebilirsin sen? Sanırım babamın başka bir kadınla arası iyi.
Düşman Başına yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.